Cumhur İttifakı'nın Muğla Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Aydın Ayaydın, Petrol Ofisi Maxima 2024 Türkiye Ralli Şampiyonası'nın ikinci ayağı Ege Rallisi Marmaris'in açılışında klasik otomobil kullandı. Ayaydın, beraberinde Marmaris Cumhur İttifakı adayı Serkan Yazıcı'nın da kullandığı klasik otomobille start alanına geldi.
Startımızı ver. Sayın Ayaydın geliyor. Aydın Ayaydın. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Cumhur İttifakı'nın. Evet, alanı boşaltalım lütfen. Lütfen otomobiller geçemiyor. Alanı boşaltalım.
Ralli'nin Marmaris turizmi için önemli bir değer olduğunu belirten Ayaydın, Serkan Yazıcı'yla 1 Nisan'dan sonra kollarımızı sıvayacağız, hizmet yarışı için çaba göstereceğiz, Muğla'nın tamamına hizmeti ulaştıracağız dedi. Ayaydın ve Yazıcı start alanında bulunan yarışseverleri de selamlayarak klasik otomobillerin direksiyonuna geçip şehir turu attı.